Kay hadi. Kay. Eli. Ya da yeşilden kay kakta. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Otur kay şimdi. Ha. Hadi kay. Annem gel hadi. Tata. Hadi gel. Hadi gel diğer oyuncaklara da gidelim. Burası çok sıcak oldu. Aras. Hadi in şimdi diğer kırmızı kaydıraktan da kay. Kırmızı kaydıraktan da kay. <laughs>
Aras! Ne yapıyorsun Aras? Hadi gel.
Babana git tavşanları göster. Aras Kartal. Tavşanları göster babana.
Aras yavaş düşersin tavşan ama.
Evet, tavşan da varmış. Tavşan evi baksana.
Bak Selçuklar mesela bir şeye bakacaklarsa hani büyük olması gerekiyor, anladın mı?
Baksana.
Ya bak.
Evet.
Yavruları da var, görüyor musun?
Bak.
Bir sürü bak minik minik yavrular var. Bak. Minik minik yavrular var.
Evet, minik minik yavruları var.
Değil mi?
Berat şöyle durun. Bir yandan da fotoğraf, video çekerken resminizi çekeyim.
Baba bak. Evet babacığım. Miau. İçeride uyuyorlar değil mi? İçeride uyuyorlar değil mi?
Evet.
Yavrulara bak.
Fırat saniyelik ikinize baksanıza.
Anneye bak. Anneye bak. Çok çok.